Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Osmanlı Türkçesi sevenler, ilgilenenler ve öğrenmek isteyenler. Kısas-ı Enbiya dersimizin dokuzuncusunu yapıyoruz bugün. En son Hazreti Yusuf kıssasında kalmıştık. Hazreti Yusuf babasını yani Hazreti Yakup'u ve kardeşlerini Mısır'a çağırmış, Mısır'a getirtmiş ve huzuruna almış ve oradan da anne babasına hürmet ederek serire çıkarmıştı. Serir yani tahta, kendi tahtına çıkarmıştı. Serire çıkardı ifadesiyle bir önceki dersimiz bitmişti. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Siz de takip edin. Benim işaretleyici kalemimle işaretleyeceğim ilgili yerleri. Siz de oradan takip eder ve okumanızı geliştirebilirsiniz ve bu güzel eseri de mütalaa etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, çıkardı diyor. Cümlesi anın yani onun anın için secde-i şükür ittiler. Hazreti Yusuf ol vakit babasına işte benim mukaddema gördüğüm rüyanın tabiri budur ki, mukaddema demek daha önce, önceleri yani çocukken hani rüya görüp anlatıyordu ya babasına. O rüya <clears throat> malum ve meşhur rüya, ondan bahsediyor. Mukaddema gördüğüm rüyanın tabiri budur ki aynıyla çıktı. Rabbim bana lütf-ü ihsan. Lütf-ü diye de okunabilir. Lütf ve, lütuf ve ihsan diye de okunabilir. Lütf-ü ihsan itti ki beni zindandan çıkardı. Ve sizi çölden getirdiği cümlemizi birleştirdi. Rabbimin hikmeti çok ve lütuf ve keremine nihayet yok dedi. Biraz yukarıya alalım. Bu Yusuf Aleyhisselam'ın babasını ve annesini tahtına, kendi tahtına oturttuktan sonra söylediği sözler. Devam edelim. Ve dönüp Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükretti. Bu vecihle Yakup Aleyhisselam Yusuf'una kavuştu ve muradına irdi. Ondan sonra, yani ondan sonra cümle oğullarıyla beraber Mısır'da 17 sene daha ömür sürdü. 17 sene daha ömür sürmüş, yaşamış Hazreti Yakup.
Devam ediyoruz. Hazreti Yakup'un vefatında Yusuf Aleyhisselam 56 yaşındaydı. Badehu, yani bundan sonra demek, 110 yaşına kadar yaşadı. İşte bu vecihle Beni İsrail mümtaz ve muhterem bir sınıf olarak Mısır'da yerleşip ve tenasül idüp çoğaldılar. İptida, <clears throat> yani bunun başlangıçta demek, Hazreti Yusuf'u vezir iden Melik vefat etti. Badehu Yusuf Aleyhisselam dahi Dar-ı Ukba'ya gitti. Ondan sonra da Yusuf Aleyhisselam vefat etmiş. Andan sonra gelen, gelen diye yazılıyor. Gelen diye okuyacağız malum. Gelen Mülük-ü Mısır Beni İsrail'e itibar etmediler. Yani Mısır melikleri, ondan sonra gelen Mısır melikleri Beni İsrail'e, yani Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına itibar etmemişler. Böylece Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası, Kıssa-i Yusuf Aleyhisselam bölümü bitiyor değerli arkadaşlar. Kalan vakitimizde ve Kıssa-i Eyyub Aleyhisselam kıssasına giriş yapalım. Diğer sayfanın başında bırakalım. Diğer dersimizde, bir sonraki dersimizde devam edelim inşallah. Kıssa-i Eyyub Aleyhisselam. İshak Aleyhisselam'ın oğlu olan İshak evladından Eyyub Aleyhisselam zuhur etti. Pek çok malı ve Dımışk tarafında nice emlaki var idi. Cenab-ı Hak anı miheki imtihana çekti. Yani imtihan, mihenk dediğimiz, bugünkü mihenk dediğimiz ölçü, kıstas anlamına gelen kelime mihek diye yazılıyor o zaman. Mehek diye de okunabilir. Mihek imtihana çekti. Cümle emval ve emlaki elinden gitti. O şükretti. Mariz oldu, yani hastalandı, sabretti. Bedeninde yaralar açıldı, yine sabretti. Yaraları kurtlandı, yanına kimse varamaz oldu. Yalnız zevcesi Rahmet ana hizmet etti. Hizmet ederdi. Hemen devam ediyoruz.
Zevcesi Rahmet, zevcesinin adı Rahmet'miş. Zevcesi Rahmet ana yani ona hizmet iderdi. O yine sabreder ve ibadetine devam eyler idi. Sonra şifa buldu, cismi evvelki gibi terü taze. Terü taze yani eş anlamlı kelime. Ter de ona benzer. Taze, yeni anlamına gelen bir kelime. Terü taze oldu ve cümle emval ve emlaki yerine geldi. Dünya ve ahiret saadetine nail oldu. Beşer, Beşir galiba. Beşir'de Y olması lazım ama Beşir diye de okuyabiliriz. Beşir namında bir oğlu olup kendisinden sonra yerine geçti ve peygamber oldu. Evet, Eyyub Aleyhisselam'ın kıssası burada bitiyor. Burada Kıssa-i Şuayb Aleyhisselam'da kalalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde okuyalım inşallah. Dersimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.